Perculus Sanal Sınıf Ekran Paylaşımı. Bilgisayar ekranını öğrencilerle paylaşabilmek için önce Google Chrome eklentisini yükleyin. Eklentiyi bir arama motoru kullanarak arayın. Bu eklentiyi kullanabilmek için mutlaka Google Chrome tarayıcısını kullanmalısınız. Eklentiyi başarıyla yükledikten sonra tekrar sanal sınıf sayfasına dönün. Ekran paylaşımı butonuna tıklayın. İsterseniz ekranınızın tamamını paylaşabilirsiniz. Paylaşımı bitirmek için durdur butonuna tıklayın. İkinci olarak bilgisayarda önceden açılmış bir uygulama penceresini paylaşabilirsiniz. Önce videoyu bilgisayarınızda bir medya oynatıcısı kullanarak açın. Paylaşım penceresinden medya oynatıcıyı seçin ve paylaşa tıklayın. Medya oynatıcı üzerindeyken yaptığınız tüm işlemler ekrana eş zamanlı olarak yansıyacaktır. Medya oynatıcının boyutlarını değiştirdiğinizde ekran paylaşımı da aynı anda güncellenecektir. Paylaşımı durdurmak için durdur butonuna tıklayın. Üçüncü olarak Google Chrome tarayıcısında açık herhangi bir sekmeyi paylaşabilirsiniz. Aynı işlemi bilgisayarınızdan açacağınız Word, Excel, PowerPoint veya P D F dokümanlarıyla da yapabilirsiniz.